Gel vatandaş gel. Dünyanın en ucuz ürünleri burada. Gel.
Gel gel gel, bedava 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 bedava.
Hani abi şu ne kadar la elektrik süpürgesi?
Elektrikli süpürge sana 200 lira olur Mahmut.
Hani 150 150.
150 mi? 175 olsun.
Hani 150.
İyi tamam ya, 150 olsun. Sakar, Mahmut 150 lira veriyor.
İyi abi, 160 160.
Mahmut, Sakar olmaz diyor, 160 lira diyor.
Hani tamam 160 ya vallahi Allah.
Tamamdır, bunu hemen senin için şöyle ayırıyorum. Sakar var ya, paraya para demedik bugün. Şu sandığa bakalım bir. Oy, şunları da koyalım şöyle.
Var mı? Gel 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 vatandaş gel, bedava bedava.
Gel vatandaş gel. Bu fiyata yok, doğru söylüyor Keltoş. Şuradaki laptopu. Laptopun parasını düşürdüm. 500 liraya veriyorum, alan var mı?
Hani 450.
450 mi? 475.
Hayır la, ben 460 alıyorum.
460 mı? 465.
465 olmaz, 460.
Tamam, sattım gitti. Bu da satıldı, çok güzel. Al bakayım Mahmut. Sen de bunu al.
Geliyor. Zabıta geliyor.
Ne oluyor lan, ne zabıtası?
Bu sefer yakalanmayacağım, ben gidiyorum abi.
Lan nereye gidiyor Sakar? Dur, nereye gidiyor?
Zabıta geldi.
Aa! Polisler, Sakar beni niye yalnız bıraktın? Allah.
Ne oluyor burada? Bu kalabalık ne? Sen niye saklanıyorsun? Ne oluyor burada?
Biz hiç burada ürünler vardı, onları Mahmutlara teslim ediyordum.
Sen bu ürünleri satıyor musun yoksa?
Yo, satmıyor. Mahmutlar satmıyorum değil mi?
Hani yok yok satmıyor.
Satmıyorum, satmıyorum. Bunları öyle bedavaya veriyorum.
Bu sandıkta ne var?
Ha, sandıkta hiç.
Bu paralar ne? Sen beni mi kandırıyorsun?
Yok da siz nereden çıktınız ya polis hanım?
İhbar geldi. Burada antika ürünler satılıyormuş yasa dışı.
İhbar mı? Kim ihbar etti?
Bunun bilgisini veremiyoruz maalesef.
Ulan Mahmutlar siz mi söylediniz? Doğru söyleyin bak. Vallahi bir daha konuşmam sizle ha.
Ya abi ben alışveriş yapmaya geldim ya.
Ne olmuş yani? Para kazanıyoruz burada helalinden.
Ben de karakola geliyorsunuz yoksa sizi vurmak zorunda kalacağım.
<gasps>
Yürüyün, düşün önüme.
Abla ne olur gelmeyeyim.
Düşün.
Evde çoluk çocuğum var. Bayan doktor.
Yürü. Yürü karakola dedim sana.
Tamam tamam tamam. Nerede karakol? Geliyorum.
Gel.
Ulan Sakar beni sattın lan. Görüşeceğim lan seninle. Of arkadaşlar şuna bakın ya. Artık bir eşya satmak da suç olmuş resmen.
Yasa dışı satıyorsun kardeşim.
Yasa dışı değil ya. Ne olmuş yani, kapının önünde satıyorum.
Dükkanın yok, bir şeyin yok. Vergi vermiyorsun.
Polis hanım, size şöyle bir saat versem acaba beni görmeseniz.
Sen rüşvet mi veriyorsun bir de?
Yok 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 şey.
Vallahi topuklarına sıkarım senin ha.
Tamam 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 tamam.
Yürü.
Of ya.
Gel gel. Ben senin ifadeni alacağım şimdi yukarıda.
Of ya arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, kurtarın beni. Allah'ım benim bir suçum yok, adam falan öldürmedim ben, hırsızlık da yapmadım.
Hırsızlık yapmadın, adam öldürmedin ama kaçak eşyalar satıyorsun.
Aha. Emniyet müdürlüğü mü? Ne ara açıldı burası ya?
Geç içeri.
Tamam tamam tamam, geçiyorum. Allah, ne yapacağım ben şimdi?
Baylar, ben bu adamı yukarıya sorguya çekiyorum. Desteğe gelirsiniz.
Sorgu mu? Ne sorgusu ya?
Vay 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 vay, demek buraya geldi ha.
Gel yukarı. Yürü yukarı çık.
Allah.
Tamam tamam tamam, çıkıyorum. Lütfen bana ateş etmeyin lütfen.
Ateş etmiyorum, yürü dedim ya.
Aha.
Geç bakayım şöyle.
Burası neresi ya?
Sorgu odası geç.
Sorgu odası mı? Ne işim var benim burada?
Şimdi o eşyaları kimden aldın? Anlat.
Eşyaları kimseden almadım. Eşyalar bizim eşyalarımız. Karımın eşyaları benim. Pofudun, Sakar'ın eski eşyaları.
Arkadaşım oradaki eşyalar 800 yıllardan kalma. Nereden buldun?
Nasıl ya?
Antika ürünler. Müze çalınmıştı. O eşyaları nereden buldun? Kim verdi? Sen mi çaldın?
Abla yok vallahi, kimse yok, çalmadım da bak bak.
Doğruyu söyle.
Vallahi yapmadım abla, sıkma dur ne olursun, ateş etme. Bak bu bildiğimiz pergel, bu bildiğimiz odun kesmek için şey işte. Şu da saat, başka bir şey yok üstünde, bir de telefonum var.
Bu saat müzedeydi.
Nasıl ya, ben almadım onu, Sakar getirdi.
Arkadaşlar. Sen burada dur hele.
Allah.
Arkadaşlar oradaki eşyaları toplayın çabuk. Müzeden çalınmış.
Arkadaşlar ben müzeden falan çalmadım, vallahi çalmadım.
Tamam.
Videoyu da beğenmeyi unutmayın, yardım edin bana doktor ailesi.
Otur şuraya.
Tamam oturuyorum hanımefendi, tamam.
Bana söyleyecek misin bu eşyaları kimden aldın, yoksa sen çaldın diye seni hapse atarım.
Yemin ederim ben çalmadım. O saati de Sakar getirdi.
Sakar kim?
Sakar küçük böyle bembeyaz saçı çıkmayan bir çocuk. Keltoş.
Tamam gel buraya. Gel buraya.
Nereye gidiyoruz?
Arkadaşlar ver şu eşkali çizsin. Söyle anlat, Sakar bebeği bulsunlar.
Sakar bebek şöyle birisi. Ben seni satmayacağım Sakar. Sakar simsiyah böyle saçı var.
İçeride bembeyaz dedin.
Küçücük.
Yalan söyleme. Sen devletle dalga mı geçiyorsun be adam?
Tamam tamam söyleyeceğim memur bey. Kısa boylu, beyaz tenli, saçı çıkmıyor, keltoş.
Hadi hadi çiziyorum hadi hadi.
Bu kadar. Bir de donu var.
Tamam nedir donu? Rengi ne?
Donu pembe.
Tamam.
Tamam. Oldu mu şimdi?
Tamam.
Beni serbest bırakacak mısınız?
Yok, Sakar bebeği bulana kadar seni serbest bırakamayacağız. Gel buraya.
Nasıl ya? Benim bir suçum yok ama.
Hapise hapise hapise.
Hapise tabii ki de yürü.
Hapise mi?
Nezarethaneye gir de aklın başına gelsin.
Nezarethane mi? Beni atmayın oraya ne olursunuz.
Geç.
Tamam şey diyeceğim hanımefendi. Bir eve gidip gelsem olur mu? Tamam tamam tamam.
Hayır eve gidemezsin ya. Allah Allah, bana bunları tek tek gönderiyorlar arkadaşlar ya.
Tamam iniyorum. Ulan keltoş.
Gel.
Gene senin yüzünden başıma gelmeye kalmadı ya. Aha.
Geç.
Bunlar kim lan?
Lan oğlum yeni kişi geldi.
Buraya mı geçeceğim?
Geç geç geç, evet bekleme yapma hadi.
Tamam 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 geçtim. Lütfen ateş etmeyin bana, tamam.
Şimdi biz Sakar bebeği bulmaya gidiyoruz, tamam mı? Sen de burada kal, zaten çıkamazsın böyle. Hadi gel. Gidiyoruz kızım.
Ya of ya. Lan Keko sen niye düştün buraya?
Lan oğlum ne yapıyorsun la?
Sen niye düştün buraya?
Vallahi ne yapayım ya? Kaçakçılık.
Kaçakçılık mı? Aha. Şuradaki Mahmut niye girmiş? Mahmut senin ne işin var burada?
Beni hiç alakadar etmez lan.
Aha. Şuna bak, bir tane gözü de yok bunun. Keko bu niye girmiş içeriye?
Lan oğlum ben de bilmiyorum deli amına.
Deli vallahi deli. Aha. Kamera adam lan bu. Hey kamera adam, sen niye buradasın?
Sana ne lan?
Sana la. Arkadaşlar nereye düştük biz ya? Kimse yardım etmiyor. Bana bakın, buradan kaçmamız lazım. Ben suçsuzum.
Gel buraya. Sen de al. Alın bunu. Yakaladık.
Aha, aha birisi geliyor.
Gel buraya, kaçma. Ateş etmek zorunda kalacağım.
Allah.
Yoksa vururum seni. Buraya gel.
Arkadaşlar birisi daha geliyor galiba. Yanıma mı alacaklar acaba? Kimse yok ki burada başka. Polis hanım ben suçsuzum, çıkarın beni.
Arkadaşlar ekip yollayın. Sakar bebeği bulduk.
Aha Sakar'ı yakalamışlar. Ulan keltoş, ulan keltoş, sen de gel bakayım yanıma. Tokat manyağı yapacağım seni. Burada gizli geçit falan yok mu şu lavabonun altında? Bana bak Keko, burada kaçmanın bir yolu var mı?
Lan oğlum yok yok.
Yok mu? Allah, kaldık desene burada. Demir parmaklıklar kırılmıyor mu acaba? Allah, bunlar da kırılmıyor. Polis hanım, tuvalete gitmem lazım. Allah Allah, kimse cevap da vermiyor arkadaşlar.
Ne tuvaleti? Geldim geldim.
Polis hanım, tuvalete gitmem lazım acil.
Acil tuvalet. Orada tuvalet var işte.
Ne tuvaleti bu lavabo ya?
Şimdi tuvalet var. Bayma lavabo koymamışlar mı buraya? Bu nasıl nezarethane ya? Ver o demirleri bana.
Buyurun. Tamam.
Yürü.
Tamam, geliyorum geliyorum.
Elimizden kaçırdık, elimizden kaçırdık.
Aferin size. Bir çocuğu yakalayamadınız ya.
Ne oldu?
Sana ne?
Allah Allah.
Yürü tuvalete.
Tamam tamam, gidiyorum gidiyorum. Merhabalar, kolay gelsin memurum, kolay gelsin. Tuvalet bura galiba.
Çok konuşma.
Tamam, tuvaletimi yapıp geliyorum. Oh be, vallahi rahatladım yemin ediyorum. Sağ olun memur bey, teşekkür ederim.
Hadi hadi yerine geç.
Tamam gidiyorum. Polis hanım, isminizi söyler misiniz acaba?
Benim ismim Aysel.
Aysel mi?
Evet.
Memnun oldum. Ben de Bay Doktor.
Biliyoruz biliyoruz, senin bizde sicilin var. Geç hadi.
Nasıl sicilim var ya, ben ne yapmışım ki sanki?
Bir şey yapmadın yani. Sicilin var diyoruz. Yürü.
Of ya, of ya.
Çok soru soruyorsun bak.
Tamam. Tamam tamam, geçtim. Ne yapayım, ben de uyuyayım bari arkadaşlar.
Sakar bebek nereye saklanmış olabilir? Kaçmış polislerin elinden.
Ah.
Kalk lan.
Bilmiyorum, uyuyacağım.
Kalk dedim sana.
Allah Allah Allah. Ne oluyor?
Ne uyuması? Sana soru soruyorum, anlamıyor musun?
Sakar bebek burada. Gel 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 gel.
Geldim geldim geldim.
Aha, ne oluyor lan, polisler gitti.
Yakalayın.
Abi.
Aha Sakar, Sakar neredesin?
Abi klonlarım şu an kovalatıyor. Ben buradayım. Gerçek olan benim.
Neredesin? Göremiyorum seni Sakar, neredesin? Kurtar beni.
Abi görünmez iksir içtim. Klonlarımı çağırdım. Onlar kovalıyor.
Klon mu çağırdın? Ulan akıldım seni. Tamam, kurtar beni buradan. Nasıl çıkacağım buradan ben? Aha.
Geldim geldim.
Hii.
Al bunları. Bunları al.
Lan Sakar senden görünmez olmuş. Aha. Tamam tamam tamam, çıkıyorum.
Sen çık, ben çıkacağım.
Allah. Aha. Burası ne? Çıktım vallahi. Aha. Hii. Kaç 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 kaç.
Ya bu sakar bebek yok ya.
Arkana bak, arkana bak.
Sağ ol Sakar, adamsın. Kaç kaç kaç, yürü.
Takip et beni, beni takip et, beni takip et. Bir yere götüreceğim seni.
Ediyorum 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 ediyorum. Allah be, kaçtım be sonunda be. <laughs>
Klonlarımı takip ediyorlar.
Aha Sakar, polis sesleri geliyor, siren sesleri geliyor.
Hey bu sahte, bu sahte.
Allah, anladılar galiba, koş.
Anladılar abi, onların süresi var, gel. <laughs>
Ulan Sakar, beni hiç kurtarmayacaksın sandım ya, biliyor musun?
Ya o yüzden kaçtım zaten. Yakalansalar bana çıkamazdı.
Allah, artık bu şehirde duramayız arkadaşlar. Vallahi yakalarlar beni. Ver bakayım. Ha, görünmezlik iksiri. Yes be. Neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Bugün de vallahi kurtulduk. Video hoşunuza gittiyse abone olup like atmayı unutmayın. Bu yumurtalar niye böyle dev gibi?
Ben yaptım, gel.
Sen mi yaptın, niye?
Ya gel, yerleri unutmayayım diye.
Tamam tamam tamam, geliyorum dur. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bulamıyorum, neredeler?
Allah.
Kaybettik. Bay Doktor da kaçtı.
Allah, kaç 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 kaç. Neredesin Keltoş?
Arkandayım arkandayım, burada saklanacağız.
Neredesin lan, göremiyorum. Aha. Allah. Tamam. Arkadaşlar sağda ve solda yeni video çıktı. Onlara tıklayarak diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.